Atla Terapi Merkezleri özel çocuklara umut olmaya devam ediyor. Türkiye Jokey Kulübü Hipodrom nokta com işbirliğiyle burada daha fazla çocuğa değinecek.
Topluma dokunan sosyal sorumluluk projelerimiz. Bu projelerimizin başında da bedensel ve zihinsel engelli özel yavrularımıza, çocuklarımıza tesislerimizde on yıldır kesintisiz ve ücretsiz olarak sunduğumuz hipoterapi hizmeti geliyor. Mutlaka sizler de biliyorsunuz, Yunanca'da at anlamına gelen hipos ve tedavi anlamına gelen terapi kelimelerinden türeyen hipoterapi, atın ritmik ve de çok boyutlu hareketleriyle fiziksel, zihinsel ve duygusal iyileşme sağlayan dünyaca kabul görmüş bir tedavi yöntemi. Bilimsel çalışmalar sadece kas gelişimi, denge ve koordinasyon üzerinde olumlu etki yapmadığını, aynı zamanda çocuklarda sosyal iletişim ve özgüven artırdığı gerçeği de ortaya koyuyor.
Yakın zaman önce hipoterapi alanında önemli bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. Türkiye Jokey Kulübü bünyesinde yer alan yedi adet atla, e, Atla Terapi Merkezi'nin iki yıl boyunca isim sponsorluğunu üstleniyoruz. Bu işbirliği ile atların terapist olarak kullanılarak özel çocuklarımızın yaşamında yeni bir dönem başlatmayı hedefliyoruz. Projemizin ilk adımlarını da bugün atmaya başlıyoruz. on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği desteğiyle özel çocuklarımızı Atla Terapi Merkezi'nde ağırlıyor ve onlar için atlarla iç içe, neşe dolu ve unutulmaz bir gün düzenliyoruz.
Şu ana kadar yanılmıyorsam rakamda yüz bine yakın e, uygulama gerçekleştiriyoruz. on yıldır e, Türkiye Jokey Kulübü büyük bir onurla, gururla e, atla terapiyi gerçekleştiriyor. Ve Hipodrom nokta com'un da bundan sonraki katkılarıyla daha da güzelleşerek, daha da gelişerek e, bu hizmete devam edecek. O duyurmak da e, sevgili basına kalıyor. Onun için lütfen buna çok duyarlı olun. Bunu güzelce, bu biz, bizim vazifemiz bunlar. Onun için e, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Teşekkürler.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu kıymetli günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Hipodrom nokta com olarak yalnızca yarış severlerle değil, aynı zamanda hayatın her alanına dokunabilen, değer üreten projelerle toplumla güçlü bağlar kurmayı temel prensibimiz olarak belirledik. Bu bakış açısıyla Türkiye Jokey Kulübü'nün sosyal sorumluluk vizyonuyla hayata geçirdiği Atla Terapi Merkezlerine destek vermekten büyük bir onur duyuyoruz. Bugün aynı zamanda on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği işbirliğiyle özel, özel çocuklarımızı Atla Terapi Merkezi'nde ağırlıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bizim aslında kendi e, aslında ana faaliyetimiz bir şans oyunları şirketiyiz. Fakat şans oyunları şirketi olarak ana faaliyetimizi gösterir, gö- devam ederken, icra ederken aslında bir yandan da e, böyle bir projenin içerisinde olmak, böyle bir projeye sponsor olmak bizim için çok değerli. Yaptığımız işin aslında e, böyle anlamlı projelerin içerisinde olduğumuz zaman keyif aldığımızı ve var olduğu sebebimizi daha iyi hissediyoruz. E, bu bizim için aslında çok daha uzun soluklu olmasını düşündüğümüz bir proje ama e, iki seneyle iki senelik bir proje olarak bu sürece başladık. Devamını da getirmek istiyoruz. Türkiye'deki yedi tane atla terapi merkezine, Türkiye Jokey Kulübü'nün hipodromlarının içerisinde olan yedi tane atla terapi merkezine isim sponsorluğu ve bazı desteklerimiz olacak. E, bu destekler kapsamında da aslında atla terapi merkezinin özel ihtiyaçları giderilirken daha fazla özel çocuğumuza hizmet verilmesi e, sağlanıyor olacak. Tabii bizim için dediğim gibi çok büyük bir gurur kaynağı bu durum. E, Bugün de on on altı Mayıs arasında e, Engelliler Haftası olduğu için e, Türkiye Omurilikleri Felçlileri Derneği ile birlikte bugün e, yaklaşık bildiğim kadarıyla on tane kadar e, özel e, kardeşimiz, çocuğumuzu e, burada hipodromda ağırlıyor olacağız. E, bu ağırlama içerisinde de kendileri atlarla temaslar kurarak aslında E, sosyalleşeceklerini ve güzel bir gün geçireceklerini umuyorum.
Ee, Hipodrom
Aslında yani Hipodrom nokta com olarak bizim ana faaliyet konumuz, biz bir şans oyunları şirketiyiz e, ve sektörün de e, yarışseverler tarafından en çok tercih edilen şirketi olmayı başarma yolunda önemli adımlar atıyoruz. Biz bunu aslında birinci yılımızı doldururken önemli bir şey yapalım ve bir dokunuş olsun. Yani yarışseverler bizi tercih ediyor, evet, biz de bu yaptığımız için daha anlamlı bir hale gelmesi için ne yapabiliriz diye düşündük ve aslında Bakındığımız zaman da Türkiye Jokey Kulübü'nün içerisinde çok değerli bir e, sosyal sorumluluk alanında yapılan bir iş var. Dedik ki biz buraya da kendimiz de bir destek verelim ve çok daha fazla e, çocuğa ulaşsın. Aslında tam olarak birinci yaş günümüzü kendimiz böyle kutlayarak e, gurur duymak istedik diyebilirim. E, Benim aslında atlarla yani bir, bir buçuk sene önce ben ilk defa bir ata dokundum diyebilirim. Hipodrom nokta com'a başlamamla beraber oldu. Şu anda e, yaklaşık on beş tane falan atım var. E, o dokunuş bana bir macera başlattı diyebilirim. E, ben çok inanıyorum. E, yoğun iş temposunda bile bazen akşamleyin çok yoğun olduğumda gelip bir atlarımla bir beş dakikada olsa vakit geçirmek bana iyi geliyor. Dolayısıyla atların e, o temasında e, birçok evcil hayvanda olduğu gibi atların da aslında o temasla birlikte insanlara çok iyi geldiğine eminim. E, ve özel çocuklar için de aslında daha evcilleşmiş ve e, bu iş için eğitilmiş olan atların çok daha iyi geldiğini biliyoruz.
Evet. Şimdi öyle yiyebilir ama küçüldüğü zaman böyle vereceğiz. Evet. Elmanı da yer vallahi ona göre. Elmayı dur. Alalım. Ay, onu da alalım. Gel bir daha verelim. Gel. Bir dakika.
Türkiye'de bulunan yedi hipodromumuzda atla terapi merkezlerimizde ücretsiz olarak bu faaliyeti gösteriyoruz. Tüm engelli çocuklarımızı, özel çocuklarımızı buralara terapi görmesi için davet ediyoruz.